Merhaba arkadaşlar. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Sahne arkası dünyası yine kaos içinde. Son zamanlarda boşanacaklarına dair sürekli söylentilerle manşetlere çıkan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakkında yeni ve bomba gibi bir söylenti ortaya çıktı. Yakın arkadaşlarından sızdırılan bilgilere göre, Barış Baktaş samimi bir sohbet sırasında, "Evliliğimiz benim iznim olmadan bitmeyecek, son karar benim," demişti. Yağmur Yüksel'in bu yorumlardan doğrudan sorumlu olduğu iddia ediliyor. Çiftin ilişkisi bir süredir inişli çıkışlı bir seyir izliyor. Sevgili olup olmadıkları, yoğun kariyerleri nedeniyle ayrılıp ayrılmadıkları ve hatta gizli bir nişan olup olmadıkları gibi çok sayıda söylenti magazin basınını doldurdu. Ancak bu yeni iddia şüpheleri daha da artırdı. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'e olan bağlılığını sürekli dile getiriyor. Ancak söylentiler, son dönemde yaşanan anlaşmazlıkların ünlü çiftin arasını açtığını gösteriyor. Başarılı oyuncunun arkadaşlarına, "Yıllardır birlikteyiz. Bir karar verilecekse, birlikte veririz. Ben pes edene kadar bu ilişki bitmeyecek," dediği bildiriliyor. Yağmur Yüksel ise bu süreçte sessizliğini koruyarak herhangi bir tartışmalı açıklamadan kaçındı. Genç yıldızın kariyerine odaklandığı ve özel hayatını daha gizli tutmak istediği söyleniyor. Sessizliği, boşanma gerçekten yakın mı, gibi soruları gündeme getirdi. Hayranlar sosyal medyada ikiye bölünmüş durumda. Bazıları çiftin mükemmel olduğunu ve asla ayrılmamaları gerektiğini savunurken, bazıları ise bu ilişkinin baskı altında olmaması gerektiğini belirterek Yağmur'u destekliyor. Çifte yakın kaynaklardan gelen haberlere göre, Barış Baktaş yakın zamanda ilişkiyi bitirmeye karar verdi. Onun için Yağmur Yüksel sadece bir sevgili değil. Birlikte kurdukları hayalleri, ortak gelecek planlarını ve karşılaştıkları tüm zorluklara rağmen devam eden bir bağı simgeliyor.